Bir talebenin terennümü ve hayallerimiz. Asrımın kucağıma bıraktığı tereddütlerimle yolunu tuttuğum üniversitede bir kitabın vesile oluyor seninle tanışmama. Düğüm düğüm olmuş zihnimi şefkatle çözüyor, hem aklıma hem kalbime sofra oluyor sayfaları. Başka bir gün insanlığın derdi karşısında yangına dönen sinenden dökülenleri dinliyor, kelimeleri gözyaşlarında bohçalayışını seyrediyor, başkalarının derdine ağlayabilmeyi düşünüyor, düşlüyorum. Zaman zaman kürsüde yanına oturuyor, zaman zaman satırların arasına saklanıyor, bazen kalemin, bazen kağıdın oluyor, seni ve kainatları hallaç ettiren derdini anlamak istiyorum. Ve anladığım ölçüde onlardan aldığım kuvve-i maneviye ile güzel dostlarla ve güzel işlerle iştigal etmeye çalışıyorum. Derken bahar yerini hazana bırakıyor. Şimdi dünyanın dört bir yanına senin ifadelerinle tohumlar gibi saçılmış haldeyiz. Kara, tipiye rağmen, başkalaşmadan, pörsümeden, renk atmadan, kendimiz olarak kalabilmenin derdiyle başka vatanlarda yeniden ona iltica ettik. Şimdi tüm hengamede hepimize merhem olan bir insibağın içinde buluyoruz kendimizi. Senin kütüphanenin yanı başında. Şimdi seninle okuyor, seninle düşünüyoruz. Hangi petekten hangi bal alınır, senden öğrenmeye çalışıyoruz. Sadece okumuyor, notlar alıyor, kodluyor ve müzakere ediyoruz. Evvela kendimiz anlamak, sonra da gelecek nesillere bir güfte bırakmak istiyoruz. Bu hayallerle fiziki bir kütüphaneni kurmak, senin kitapla olan münasebetini canlı canlı görmek istiyoruz. Tüm bu çabalar kitaplara, makalelere taşsın istiyoruz.
Şimdi kütüphanede dolaşıyorum. Eserlerini, okuduğun kitapları inceliyorum. Kitaplarından yapılan kodlamalardan derlenen iktibasların kaynaklık ettiği makaleleri, tezleri ve kitapları seyrediyorum. En çok atıfta bulunduklarından Mehmet Akif ve Safahat kitabı dikkatimi çekiyor. Sonra Barış ve Gandhi. Hele Cemil Meriç'in Araf'takilerini senin nazarından okumak heyecanlandırıyor beni. Hele kitaplaşan entelektüel biyografin ve sanat düşüncene dair kitapları görmek. Bir yanımız heyecan, bir yanımız şükran hisleriyle dopdolu. Başka bir gün üniversitede açılan sanat, riyazi düşünce, yaşatma arzusu konulu kürsüleri ziyaret ediyorum. Bir küsuf daha sona ererken isimli makaleni bir alemi, bir alimi temaşa eder hassasiyetle temaşa ediyor. Sonra mısralarında takılıp kalıyorum. Gamı tasayı bırak iraden canlı ise. Bir gün kat etmiştin o aşılmazları böyle. Ümit kaynağı olmuştun herkese. Ve şimdi ben susuyorum, sen söyle. Demiş, susmuştun. Senin sustuğun yerde konuşmaya ar ediyor. Kırık mızrabının bam telinden dökülecek damlaları hasretle bekliyor. Sükutunun çığlıklarını duyan sineler olmayı murad ediyoruz.